Mutfağıma hoş geldiniz kızlar.
Hoş Merhabalar, hoş buldum.
Kızlar biraz ağır yorumladı. Bakalım sizler ne diyeceksiniz?
Evet, biraz terletmişler seni. Ee, müsaadenizle ben biraz
Bayağı epeyli.
Tabii.
konuşmak istiyorum. Çok yorum yapmayacağım. Zaten gelinlerimiz gerekli şeyleri söyledi. Ben sadece bir şey sormak istiyorum sana Kübra.
Tabii ki.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Gelinimiz de avize dedi. Sen de avize olarak söyledin. Şimdi öncelikle bunların genel adı lambadır. Bunlar spot, avize şeklinde ayrılıyor kendi içerisinde.
Hı hı.
Yani nasıl mavi bir renkse lacivert, turkuaz gibi ayrılıyorsa bunlar da aynı şekilde. Spotunu neden değiştirmedin mesela?
E, spotumu çünkü uygun buldum buraya.
Neye? Mutfağa mı uygun buldun?
Çünkü çok evet mutfağa uygun buldum düşünüyorum. Yani hem zarif hem de çok göz yoran bir şey değil. Ayrıca dediğim gibi spotlarım da var. Onlar da aydınlatıyor. Yani ben avize mi?
Avizenin değil, spotunu uygun buldun değil mi? Spotun.
Spot, spotlar şu küçükler olmuyor mu?
Spotlardan oluşan bir lamba.
Yani spot dediğiniz şey tek tek olan şeyler deniyor. Şu yanlardaki olan şeride deniyor. Bu da avize, yani e, küçük ampul parçacıklarına deniyor.
Küçük şey. Şey gibi ağaçlar ormanı oluşturur, tek tek oluşur ama genel alı orman olur. Aslında budur.
Aynen.
Ben çok uygun bulmadım aslında yeni aldığın için. Şu fayanslarla ilgili çok yorum yapmak istemiyorum. Onlara evet bir dokunuş.
Hı hı.
Fayanslarda bu arada çok leke var.
Leke nerede?
Çok leke görüyorum ben şu anda. Aynı zamanda buzdolabında da lekeler var. Mesela elimle geçiyor mu, boya mı bilmiyorum, neyse.
Siz zaten e, bu lekelere bayağı bir takılmış vaziyettesiniz.
Buzdolabında da bayağı leke var. Bu arada bence buzdolabında aşırı lekeler gördüm. Ya hani nemli bir bezle ya da e, farklı kullandığınız sabunlu bezlerle de olabilir. Aynı izler mesela burada da var ama toz gibi duruyor. Bakayım, çok toz değil.
Bu toz mu?
Toz gibi duruyor dedim.
Toz değil, onlar...
Leke aynı zamanda burada da lekeler var.
Evet.
Ya kendinden kalma bir şey olabilir ya da temiz olabilir.
Sanırım magnet vardı, onlar çıkartılmış.
Evet,
Onların izi leke değil.
Temiz silinmemiş.
çünkü ben bunları özellikle
Evet. Onlar normal olabilir. Hani çünkü onlar toz değil. Sonradan çıkartılabilecek bir leke de değil. Magnet ol, yani magnet olduğu için onlar normal. Genel olarak mutfağın da temiz aslında ama fayans kısmında biraz yani genel olarak e, yerler
Ben çok temiz bulmadım. Yani kendinden bir leke olabilir, önceden değiştirilebilirdi. Onun haricinde benim üç gündür takıldığım bir şey var. Gelinler genelde tezgahın üstünü bomboş bırakıyor. Ya eşyanız yok, yeni gelinsiniz değil mi?
evet yeni gelin.
Ya da yorum cesaretiniz yok, koymuyorsunuz. Yorum yapılmasını istemediğiniz için risk almıyorsunuz. Bu beni sevindiriyor açıkçası. Karşımda böyle rakipler görünce daha çok güçleniyorum çünkü rakip göremeyince. Ee, evet, rakip görmüyorum.
Rakip göremeyince.
Evi gördükten sonra hiç görmüyorum.
E, görmüyorsunuz galiba e, kahve tak
Son olarak bir şey söyleyeceğim. Ee, baharatlık hiçbir zaman tezgahın üstüne konmaz.
ne konmaz?
Yağ çünkü çok yakın buraya. Direkt yağ sıçrıyor.
Ne konmaz?
Ve baharatlıklar her gün yıkanan bir şey değil. İçine doldurduğumuz için.
Neye göre bunu yorumluyoruz? Ben ev hanımıyım şu anda.
Her gün yıkıyor musun? Ev hanımısın.
Evet, her gün yıkıyorum.
Ben hem çalışıyorum hem hamileyim. Evim tertemiz.
E, baharatlıklar benim de e, yakınında
Gelince özellikle bakacağım.
Özellikle bakın.
ve beyaz, e, sekiz aydır evliyim ve gayet temiz çünkü sürekli onların bitmesini beklemiyorum. Yıkamak için bir kaba alıyorum, boşaltıyorum, yıkıyorum ve ben onu oraya uygun buldum.
Ben çok tezgahın yakın, tezgahın yakında baharatlık uygun mu? Yağdanlık olabilir mesela.
Tezgah ve
Baharatlık bulmuyorum.
Tezgahınız çok boş. Evet geniş, güzel, ferah. Çok boş. Yani ne bileyim çiçek koyabilirdiniz, ekmek sepeti olabilir, meyve sepeti koymuştu.
Ya mutfakta çiçeğin ne iş var? İyi misiniz? Ya burası mutfak yani salon değil.
İçi boştu ama yine de koymuştu.
Kusura bakmayın ama.
Mutfak çiçekleri çok güzel var.
E, dolaplarının rengi güzel bu arada Kübra.
Değil. Yani
E, beğendim, ferah duruyor.
teşekkür ederim.
E, dediğim gibi sadece biraz e, spotunu çok beğenemedim. Şu ara fayans kısmını beğenemedim. Lekelerden dolayı aslında onları yapabileceğin şu an için kısa zamanda bir şey yok. Aspiratöründeki lekeler, magnet lekesi normaldir. Onu normal karşılamak lazım. Kombin güzel kapatılmış. Kendin veya başkası neyse ama güzel bir şekilde absorbe edilmiş.
Bir şey soracağım. Çok pardon. Bu şunlar magnet lekesi doğru. Şu uzun sence magnet lekesi mi?
Ay bayılacağım.
Soralım arkadaşımıza ne lekesiymiş?
<laughs> Gerçekten bayılacağım. Ee, arkadaşım, e, bu bunu özellikle bunu dün akşam sildim.
Jelatin lekesi de değil. Ya buraya ya bir şey döküldü kaynak. Bir şey dökülmüş olabilir.
Hayır bir şey dök. Ya buradan ne dökülebilir?
Ya da kendin kendiliğinden lekeli bir şey olabilir ama göze çok çarpıyor. Önceden kalmış bir şey.
Tamam ama buradan ne dökülebilir? Yani nasıl bir şey dökülebilir?
Aspiratör evimizde en çok kirlenen şey değil mi?
Aspiratör, bakın burada yemek yapıyorum.
Yani ama bütün yemeğin yağı buraya giriyor.
Burada yapmıyorum. Yağ giriyor buraya. Bakın altta bir aparatı var.
Yok çok leke var.
Hani çekiyor.
Sizden kaynaklı değildir belki.
Hani buraya nasıl gelebilir o leke?
Evi aldığınızda böyledir.
Ben onu anlamadım.
Doğru, belki evi aldığınızda böyledir. O şekilde de söyleyebilirsiniz. O zaman anlayabilirim. Ama orada çok lekeler var. Aynı lekeler buzdolabında da var zaten.
Tamam.
Bakabilirsiniz şu anda. Bez izleri var. Silmişsiniz evet doğru.
Halının fiyatı ne kadar Kübra?
Ama bez izi var.
Halımın fiyatı ben toplu olarak aldım. üç halı aldım ve e, hatırladığım kadarıyla üç yüz küsürdü sadece bu galiba.
Peki bu tarz bir halıyı mutfağa e, nesine uygun gördün? Çünkü aynısı dün benim yatak odamda vardı.
Evet.
Yapısını falan hiç beğenmemiştin.
Hı hı.
E, yatak odasına uygun olmaması, mutfağa uygun olması arasındaki fark nedir?
Desenliydi ama seninki sanırım.
E, düz beyaz.
Desen değil, yapısı olarak sordum.
Evet, ben bu arada e, evde halı sevmiyorum. Çünkü benim köpeğim var. Köpeğimi evde bırakıyorum rahatça gezsin diye.
Ama kişilerin tarzına göre değil, bulunduğumuz yer salon, mutfak ya da yatak odasıysa
E, e, evet.
Uyumuna göre yorumluyorum.
oradaki uyuma göre aslında biz e, yorum yaptığımız için ona göre soruyorum zaten son.
Tamam. Zaten şu an e, evet halım beyaz olduğu için ben de bu konuda rahatsızım. Ama şöyle bir şey var. Zaten gördüğünüz üzere mobilyalarım beyaz ve dediğim gibi önceki evim, e, evet krem pardon.
Krem.
Diğer evimle e, kıyasladığım zaman bu halı zaten buraya uymuyor. Evet okey.
Hı hı.
Bunda e, dediğim gibi haklısınız. Bir şey diyemeyeceğim. Ama e, şu an bakıldığı zaman da çok göz yoran bir halı değil. Çok desenli.
Sizi şöyle rica edebilir miyim? Ben temizliğe çok önem veriyorum.
Tabii.
Yani çay lekesi yapış yapış bu arada elleyebilirsiniz. Ya da yağ lekesi, kalıntı yağ da olabilir, silinmemiş.
Değil. Hı hı.
Yani mümkün değil benim evimde böyle bir şey görmeniz.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Çalıştığım halde her akşam mutlaka siliyorum.
Göreceğiz.
Evet, benim evimde de çok aradın, aspiratöre baktın ama
Okey, tamam. Göreceğiz.
Evet, tertemizdi, doğru.
bulamadın. Bir şey yoktu.
Tamam. O zaman buyurun biraz da yorumlarınızı yatak odasında alayım.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yani bu programa katılıp da mutfaktaki çay lekesini de silmemezlik yapmazsın.